Herkese merhabalar, Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine değişik bir patlıcan yemeği tarifi vereceğim. Püf noktalarını atlamamak için videomu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Öncelikle patlıcanların saplarını kesip bu uç kısımlarındaki pürçeklerini elimizle alalım. Sonrasında geniş bir kaba 3 tatlı kaşığı tuz ilave edip şöyle bir karıştıralım iyice tuz eriyene kadar. Sonrasında patlıcanları şeritler halinde soyalım. Şimdi bıçakla üstten aşağı döne döne kesmeye başlayalım. Fazla derine inmeden. Etrafından kese kese aşağı inelim. Bu şekilde. Bakın. Bir tane daha yapalım. Önce şeritler halinde keselim. Soyalım pardon. Sonra böyle döne döne güzelce keselim. Bu şekilde tuzlu suya alalım. Bir kapak örtelim. Bütün patlıcanların tuzlu suyun içinde kaldığından emin olalım. Şimdi domateslerin üzerine kaynayan suyu ilave edip şöyle kenara alalım. Biberlerimizi doğramaya başlayalım. Bir adet kapya biber kullandım. İçindeki çekirdekleri alalım. Şeritler halinde önce keselim, sonra doğrayalım. 3 tane de yeşil biberim var. Onların da çekirdeklerini alıp şeritler halinde önce uzunlamasına kesip sonrasında da doğrayalım.
Domatesleri sıcak suya koymuştuk. Bir 10 dakika bekledi. Kabuğunu bu şekilde çok kolay soyabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kaynar suda beklemesi domateslerin kabuğunun kolaylıkla soyulmasını sağlıyor. Domateslerin kabuklarını da soyduktan sonra onları da böyle küçük küçük doğrayalım. Doğradığımız sebzelerin hepsini ayrı bir kaba alalım. Evet, şimdi sarımsaklarımızı da soyup ince ince doğrayalım. Havlu kağıt serelim ve patlıcanları alalım. Suyun içerisinden alıp patlıcanları avucumuzun içinde sıkalım. Sıktığımız patlıcanları kağıt havlunun üzerine alalım. Sonrasında üzerine de yine kağıt havluyla tekrar bastıralım, kurulayalım tek tek. Bütün suyunu alalım. Şimdi bir tavaya bir bardak zeytinyağı alalım. Bardak ölçüm 200 milim. Patlıcanları alalım, kızartmaya başlayalım. Çevire çevire dört bir yanını kızartalım.
Çevirdiğimiz ve kızarttığımız patlıcanları yayvan bir tencereye alalım. Tencere yoksa tepsiye de alabiliriz. Kalan patlıcanları da kızartalım. Patlıcanlar kızarırken şöyle kenara çekip biberlerimizi de içine ilave edelim. Biberlerimiz de birazcık kızarsın. Biberleri 2-3 dakika şöyle kızartalım tavada. Bir bardak sıvı yağ yetti arkadaşlar. Başka ilave etmedim. Evet, şimdi patlıcanları tencerenin dibine dizelim. Üzerine biberleri serelim. Eşit bir şekilde. Şimdi domatesleri dökelim, doğradığımız domatesleri. Malzeme miktarlarını açıklama bölümüne yazıyor olacağım. Şimdi sarımsakları ilave edelim. Karabiber, tuzunu ilave edelim. Şöyle hafiften karıştırarak yayalım. Yani domatesi karıştıralım üzerinde ve yayalım. Kapağını örtelim. Orta ateşte domatesler suyunu salana kadar ve suyunu biraz çekene kadar pişirelim. Bu yaklaşık 25-30 dakika olacaktır. Ben domateslerin daha çabuk suyunu salıp çekmesi için bir tabak koydum üzerine. Kısa buharda daha çabuk pişecektir. Evet, saldı suyunu. Şimdi şöyle bir kontrol edelim. Pişti. Harika oldu gördüğünüz gibi. Bir 30 dakika bekledikten sonra ocağı söndürüp servis yapabiliriz. Şahane bir yemek arkadaşlar. Lezzeti bir harika. Lokum gibi pişti patlıcanlar. Tam bir yaz yemeği. Yapın, dolaba koyun. Arada atıştırır, misafirlerinize de verirsiniz. Çok güzel, lezzetli bir yemek. Arkadaşlar, Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.